Yeni bir egzersiz gününden daha herkese merhabalar. Hadi gelin hiç vakit kaybetmeden birlikte başlayalım. Evet, olduğum yerde parmak ucunda yürüyorum. Bir dakika boyunca yürüyeceğim. Evet, bana eşlik et. Benimle birlikte devam et bu seride. Nefesimi burundan alıp ağızdan veriyorum. Evet, devam. Olduğum yerde parmak ucundayım. Yürüyorum. Evet. Yürü. Parmak ucundayım. Nefes al, nefes ver. Devam. Benimle birliktesin. Evet. Devam ediyorum. Evet, az kaldı. Diğer hareketime geçeceğim. Bırakma, benimle birlikte devam et. Devam. Nefes alışverişini ihmal etme. Evet, şimdi diğer hareketime geçiyorum. Evet, benimle birlikte. Bırakmadan devam. Evet. Bırakma. Bir dakika boyunca devam. Nefes alışverişini de ihmal etme. Evet. Devam. Benimle birliktesin. Bırakma. Devam. Birlikte on dakika boyunca egzersiz yapacağız. Sonra güne devam edebilirsin. Evet, geldim. Diğer hareketimi gösteriyorum. Evet, bunu yapıyoruz. Devam. Bir dakika boyunca. Benimle birlikte. Bırakma. Devam.
Devam. Nefes alışverişini ihmal etme. Kollarım da aktif şu anda. Evet. Devam. Evet. Diğer hareketime geçeceğim. Son. Evet. Geldim. Ellerim kalçamda. Topuklarımı kalçama çekiyorum. Evet, devam. Çek topukları. Nefes alışverişini ihmal etme. Evet. Çek topukları, koş. Evet. Çek topukları. Topuklarım ellerime değiyor. Devam. Nefes alışverişini ihmal etmiyorum. Benimle birlikte devam. Evet. <clears throat> Devam. Evet, yavaşla. Olduğum yerde yürüyorum. Başa döndüm. Evet. Nefesini kontrol altına al. Nabzım düşecek yavaş yavaş. Evet. Parmak ucundayım. Yürüyorum. Evet. Devam. <clears throat> Nefes alışverişini ihmal etme. Benimle birlikte devam et. Evet. Evet. Devam. Bırakma. Nabzın düştü iyice. Normale döndün. Benimle birlikte devam et. Evet, geldim. Bırakmıyorum. Devam. Harikasın benimle birlikte devam ediyorsan. Evet. Devam. Bırakma. Nefes al. Nefes ver.
Bundan sonraki hareketi biliyorsun artık. Birlikte devam edeceğiz. Evet, devam. Benimle birliktesin. Bırakma. Evet, diğer hareketime geçiyorum. Devam. Bırakma. Az kaldı. Devam. Nefes alışverişini ihmal etme. Benimle birlikte devam et. Devam. Çek dizi. Kollarım hareketli. Devam. Evet, ne yapıyorum? Ellerim kalçamda. Koşuyorum. Evet. Çek topukları. Bırakma. Benimle birliktesin. Birlikte devam et. Evet. Devam. Nefes alışverişini ihmal etme. Çek topukları. Topuklarım ellerime değiyor. Devam. Devam ediyorum. Bırakma. Az kaldı. Çok az. Devam. Evet, olduğum yerdeyim. İlk hareketime döndüm. Evet. Bırakma, yürü. Parmak ucunda. Devam. Nefes alışverişini ihmal etme. Parmak ucunda yürü. Evet, harikasın.
Bırakma. Nabzın düşüyor yavaş yavaş. Benimle birlikte devam et. Nefesini burundan al, ağızdan ver. Devam. Evet, geldim. Açtım bacaklarımı. Öne uzandım. Bıraktım kendimi. Evet. Gel geri. Tekrar uzandım. Esne öne doğru yavaş yavaş. Evet. Sağ bacağımdayım. Esnedim. Geldim. Soldayım. Kendime esneme payı yaratıyorum. Evet, geldim. Ortadayım. Evet, gel geri. Birleştir bacakları. Sağ dizimi hafif kırdım. Öne doğru esnedim. Esne öne doğru. Evet, kal burada. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, gel geri. Evet, sol bacağımı öne aldım. Hafif kırdım. Sağ bacağım gergin. Öndeyim. Esne burada. Kal. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, gel geri. Evet. Evet, geldim. Oturuyorum. Sol ayağımı aldım içe, sağ ayağıma doğru uzanıyorum. Evet. Uzan. Esne burada. Kal. bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Geldim. Diğer ayağım. Uzan. Kendime esneme yeri açıyorum. Devam. bir, iki, üç, dört, beş. Geldim geri. Evet, uzattım. Çapraz aldım bacağımı. bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Geldim tekrar. bir, iki, üç, dört, beş. Bırak. Birleştirdim bacaklarımı. Evet. Esnet bacakları. Evet, bırak. Bugünkü egzersizimizin de sonuna geldik. Bir sonraki egzersizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.